Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Koç burcu için Kasım ayı açılımı yapacağım. Burçlarımıza başladık arkadaşlar. Aylık burçlarımıza her zaman bakıyoruz düzenli bir şekilde. Bugün sevgili koçlar sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler olsun, güzellikler yaşayın inşallah. Benim de yükselenim koç. Hadi bakalım neler olacak, neler bitecek ee, sevgili dostlarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum. Ee, yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Ee, bir de biyoenerjist olarak hizmet vermekteyim. Birçok alanda hizmet veriyorum fakat yüz yüze olabilecek e, durumlar olduğu için o, e, o anlamda çalışamıyorum. O konularda e, çalışamıyorum tabii ki. Ee, sevgili dostlarım, bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim. Küçücük e, küçük harflerle yazıyorsunuz, bitişik Falımda Ne Var Sevim. Instagram'da siyah bir logo çıkacak. Lütfen orayı da takipte kalınız. Her hafta üç kişiye özel açılım hediye vermekteyim. Bunu da belirtmek istiyorum. Takipte kalınız. Yorumlarınızı, takiplerinizi bekliyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım sizin niyetinize. Evet. Arkadaşlar bir de şunu belirtmek istiyorum. Özel açılımlar için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Ee, yılbaşından sonra fiyat listemiz değişecektir. Fiyat listemizi e, almadan lütfen ödeme yapmayın. Bunu da belirteyim dipnot olarak. Şimdi arkadaşlar burada bir on üç rakamı çıkmış sevgili koçlar. Şimdi on üç bir şeyi sıfırlayıp ya da bir yeni başlangıçtır aslında. İşte burada bir şeyleri sıfırlayabilirsiniz. Şimdi bir şeyleri hayatımızdan ekarte etmek, çıkarmak, onu yok saymak böyle kolay şeyler değildir tabii ki. Ama burada sizin yararınıza olanlar sizde kalsın. Sizin yararınıza olmayan kişiler, olaylar, işler, bunlar da bir hayatınızdan şöyle bir kenara ayrılsın bakalım. <coughs> Pardon. Bir de burada çeşme çıkmış sevgili dostlarım. Şimdi çeşmenin akıyor olması güzel. Ama siz bir e, uzaktan bakıyorsunuz çeşmeye adeta. Şimdi nasibimizi kapmak, nasibimizi elde etmek için tabii ki rızkımızı arıyoruz, nasibimizi arıyoruz. Belki C V'ler dağıttınız, belki eğitimler aldınız, belki alaylısınız, donanımlısınız. Bu da olabilir. İnşallah nasibinize uzaktan bakmayı bırakacak, yakinen bir temas halinde olacaksınız. Kasım ayı size bunları gösterecek. Kasım ayı öngörümüz bu yönde.
Ve burada iki kişi tartışırken sanki siz olayın stresi, sıkıntısı sizi germiş gibi. Bırakın iki kişi tartışıyorsa uzlaşacaktır e, mutlaka. Karışmayın derim. Nacizane e, fikrim bu. Çünkü burada böyle bir sıkıntı yapıyorsunuz. Kendinizce hassas bir kişilik olduğunuz için böyle bir üzüntü halinde böyle oturmuş çökmüş onları izliyorsunuz. Ne yapıyor bunlar diye. Ve burada bir dolar işareti çıkmış ki ilk kez gördüm gerçekten. E, dolar işaretinin çıkmış olması yatırımlardan bahseder. Kazanımlardan, yatırımlardan, finansal konularda alacağınız tedbir e, ya da hesap ederek böyle bir öngörünüz olarak, e, öngörüde bulunarak ilerleyeceksiniz. Çünkü çok hızlı kararlar alıp vermenin zararını bir önceki aylarda, yıllarda gördünüz demek ki. Ve burada bir yedi enerjisi var ki yedi enerjisi, üzerinizdeki kıyafet bembeyaz arkadaşlar. Şimdi yedi enerjisi mucizelerin rakamıdır. Aynı zamanda numeroloji uzmanıyım biliyorsunuz. Eğitimlerini aldım bu yönde. yedi rakamı bize bunu gösterir. Şimdi yedi mucizeyi yaşamak isteriz. Hangi anlamda mucize istiyorsunuz sevgili koçlar? Sağlık mı? Mutluluk mu? Huzur mu? Para mı? Evlatlar mı? Belki bekarsınız, eğitimler, belki evlilik, belki ilişki kontrol edilemez hale mi geldi? Kafanız mı karışık? İşte burada Allah nasip ederse Kasım'ın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi sizin için çok önemli olacak. Önemli kararları aldığınız günleri o günler seçmeye çalışın. Hani mümkün olduğunca bunu söylemek isterim. Ve burada ben dengede kalmayı seçiyorum diyorsunuz. Hayatınızda belki size dengesizlik yaşatan, dengesiz davranan, yanlış bir cümle oldu, kişiler olabilir. Ama siz burada dengede kalmayı sağlayan kişisiniz. Teraziler gibi böyle güçlü bir duruş sergileyerek dengede kalacaksınız. Siz sadece kendinizden çok özveride bulunursunuz. Yani devamlı ileriye gitmek, lider olmak, biraz da kafanızın dikine gitmek gibi de diyebiliriz biz buna. Ama burada temkinli ve tedbirli olmayı öğrendik demek ki. Ve bir de burada arkadaşlar bir kağıt alışverişi var. Şöyle bir dosya şeklinde dikdörtgen A dört gibi böyle bir kağıt alışverişi var. Belki de bir yerlere bir müracaat, belki bir tapu işlemi, belki bir vize işlemi, resmi bir yazışma gibi durumlarda Kasım ayında yaşanabilir. Bunu gösteriyor bize. Özellikle adınızda Trabzon'un T'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Bursa'nın B'si, Manisa'nın M'si ve Ankara'nın A'sı arkadaşlar. İsminizde bu harflerden biri bile olsa yeterli. Nun harfi çıkmış arkadaşlar. Nun Arapçada rızıktır. Kürtçe'de ekmektir. Nan ekmektir. İşte burada bunu söylemek istiyorum. İnşallah rızkınızı, nasibinizi alacaksınız. Rabbim bizi dünyaya getirdiyse mutlaka rızkımızı verecek. Öyle değil mi? Öyle inan, inanıyoruz, öyle iman ediyoruz ve veriyor da gerçekten. E, Rabbime şükürler olsun. Ve bir saat var arkadaşlar, duvar saati. Şimdi evinizde duran saati kesinlikle bulundurmayın. Hatta benim bugün fark ettim, bugün evimde saat e, durmuş. Onu ya tamir ediliyorsa, pili oluyorsa olacak ya, ya da atacağım yani o derece. E, evinizde duran bir saati bulundurmayın. Hiç iyi olmaz. E, ve burada şunu da söylemek isterim. Hani bir şeylerin zamanını kaçırmak. Demir tavında dövülür diye bir atasözümüz var. Bir şeyleri tavında yapmak lazım. Ertelemenizin, ötelemenizin size bir şey katacağını düşünmüyorum. Bir şey problem vardır. Ertelerseniz o problem tekrar karşınıza çıkacak. En azından ya çözülür ya çözülür. Yani bir şekilde çaresi bulunur ya da çözülmüyorsa da hayatınızdan e, silersiniz, silkelenirsiniz. Ve burada böyle bir içinize dönmek gibi. Şöyle söyleyeyim, bir kulak görseli çıkmış arkadaşlar. Kulak. Şimdi ben içimde o kadar çok sözleri, o kadar çok lafları, o kadar çok problemleri çözmeye çalışıyorum ki kendime bile bazen inanamıyorum der gibisiniz. Hani duyduklarım, duyacaklarım artık beni şaşırtmıyor gibi. O kadar çok şeyle mücadele ettim. O kadar çok şey e, de kendimi savunmak, ifade etmek zorunda kaldım da diyebilirsiniz. Fakat burada işitecekleriniz, işitecekleriniz e, inşallah size bir yol gösterici olur. Yaşamda yol alırken, çünkü iki taraftan bir yol var. İki tane arkanızdan böyle iki tane bir yol açılıyor ve ortada bir kulak görseli var. Belki alacağınız bir haberle birlikte bir yola gideceksiniz. Yeni bir yolculuğa başlayacaksınız. Belki hayatınızda fırsatlar yakalayacaksınız. Çifte fırsatlar inşallah bunlar. Siz seçenekleri değerlendireceksiniz. Onu gösteriyor bize e, fincanınızın içi. Ve burada bir kavuşumdan bahsediyor. Bir hasret gidermek gibi. Böyle ellerin birbirine şu şekilde e, tutuştuğunu görüyorum. Tutulmuş, birbirini tutuyorsunuz. Böyle sıkıca tutmak. Hani birlikten kuvvet doğar mesajı da diyebiliriz biz buna. Bir de bir kavuşum diyebiliriz biz buna. İnşallah kavuşumlar olsun. Eğer bir ayrılık, eğer bir hüzün, bir acı e, yaşadıysanız illa hayatımız sevgiliden, aşktan ibaret değil. İnsan kardeşine de hasret olabilir. Anneye babaya da olabilir.
E, evlada da olabilir, öyle değil mi? Rabbim kimseyi et tırnaktan ayrılmaz, kimseyi kimseden uzaklaştırmasın. Rabbim ağız tadı versin. Şöyle bir sevgili koçlar, tabağınıza bakacağım. Sonra kartlarla devam edeceğiz her gün olduğu gibi. Evet. Şöyle bir bakalım bakalım. Arkadaşlar her sabah kolektif e, açılımlar yapıyor. Hemen paylaşıyorum. Tazecik fırından çıkmış gibi sabah dokuz buçuğa size yetiştirmeye çalışıyorum. Lütfen onları da YouTube kanalım Falımda Ne Var'dan takip edin, kaçırmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir kirpi görseli çıkmış. Kirpinin biliyoruz ki dikenleri var. Şimdi öyle bir dikenlerimizi çıkarmışız ki, mecazi anlamda söylüyorum, çok af buyurun. Böyle bir dikenlerinizi çıkarmışsınız. Hani kendimi koruyorum artık. Siz beni bu hale getirdiniz, siz yaptınız, sizin eserinizim diyebilirsiniz birilerine. Böyle bir durum var burada. Dikenlerinizi, gardınızı almış, dikenleri çıkarmış, böyle bir e, yavaş yavaş gezinir gibisiniz. Ama tepenizden bir yağmur yağıyor. Tepenizdeki bu yağmur, Rabbim rızkınızı, nasibinizi yağdırsın e, üzerinize. Ve burada bir nasiplenmekten, kısmetimizi almaktan bahsediyor. Kopuşlar yaşamış mıyız? Sevgili koçlar, ben de yükselen olduğum için böyle konuşuyorum. Kopuşlar yaşadık hayatımızın belli dönemlerinde, özellikle yirmili yaşlar e, ve otuzlu yaşlar kırılma noktaları. Bakın belki gençsiniz ama böyle bir kırılma noktaları yaşamışlar. Beni izleyen şöyle bir orta yaşlılar için söylüyorum. Kırılma noktaları, bir şeyler yarım kalmış, taşlar birer taş alınmış gibi ortadan düşünün. Kırılmalar yaşanmış. Şimdi bu kırılmalar sizi ne yapar? Yani e, ancak biraz yavaşlatır. Kilometre hızımız yavaşlar. Problem mi? Her şeye çare var. Biz gazla freni kullanabilecek kadar zekiyiz. Sevgili koçlar, İnşallah hayatın direksiyonu elinize geçsin. Sadece bir şeyleri anlatmadan, içinizdeki olayları tamamlamadan, alacağınız, edeceğiniz, gideceğiniz hiçbir işinizi anlatmadan ağzı sıkı tutarak şu Kasım ayını, enerjimiz bakın yeni aya geçtik. Bu çok güzel. Yeni ayı atlat, atlattık dün gece. Dileklerimizi diledik, yaptık. Yani önemli günlerden geçiyoruz. Sayılı günler. Bunlar sıralı günler. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda. Ee, ve burada bir e, nasıl diyeyim, bir kadın, bir e, orta yaş anne gibi, abla gibi, yenge gibi, hala gibi, teyze gibi böyle birinin sanki bir sıkıntısı var da size derdini, meramını anlatacakmış gibi böyle bir ikili diyalog kurulabilir. Önemli bir konuya aydınlık getirilebilir. Belki de sizin e, dinlemeniz gerekiyor. Buna ihtiyacı var. Böyle bir durum var burada. Sevgili koçlar, şöyle bir şöyle bir bakalım. Kartlarımız bugünün niyetiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak? Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi güzellikle başladık. Tam koçlara yakışır bir kart çıktı gerçekten. İlk kartımız bomba gibi düştü. Ve burada her şeydeki güzelliği görmek. Zaten koçlar zevk almayı bilir hayattan. Yani benim tanıdığım bütün koçlar e, arkadaş canlısı, e, dost canlısı, yedirmeyi içirmeyi sever, cömert, e, gülümsemeyi bilir en azından. Böyledir. Ve burada aşkın güzelliğini, yaşamın güzelliğini keşfetmekse eğer hayat, işte Kasım ayı size bunları sunacak inşallah. Bazen şımarmak istemiyor muyuz? Yaşımız kaç olursa olsun şımartılmak istiyoruz yani. İçimizdeki çocuğu öldürmeden hayata tutunmaksa eğer amaç, işte bunu Koç burcu zaten yapabilir. Ve burada kendinizi şımartın. Dinlenmeye zaman ayırın, bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için şöyle bir sessizliğe ihtiyacınız var. Bazen oflu olmak lazım arkadaşlar. Bir şeyleri yeniden inşa edebilmek için, mantıklı kararlar alabilmek için böyle bir kendinize bir iki gün müsaade verin bakalım. Tamir edilmeyecek şeyleri düzeltmeye çalışmayın. Siz kimsenin psikoloğu, sosyoloğu, psikiyatristi, annesi, babası değilsiniz. Şöyle bir kendi çekirdek ailenizdeki kişilerin hayatına dokunmaya çalışın bence. Bir şeylere yeniden başlamak için sizden yana şans kapıları açık. Neden? Çünkü hayatınıza adalet geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Adalet geliyor. Adaletsizliklere uğramayanınız var mı acaba? Mümkün mü böyle bir şey? Ama bize kurulan tuzaklara düşmeyeceğiz. Sevgili koçlar, düşmüyoruz, düşmüyoruz. Bizi fazla eleştirip bizi fazla yormayın. Ailemiz, ailevi konular gündemde olabilir. Aile bireylerinin e, bazen onların hayatıyla dedik ya ilgilenebilir. Hayatlarına dokunabilirsiniz izin verdikleri kadar. Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin ve bunun size güç vermesine e, izin verin bakalım. Şimdi burada sahibi olduğunuz alanınız, işiniz, gücünüz, konuşmanız, duruşunuz, E, bilgi birikiminiz belki birilerini korkutuyor olabilir. Rakipler olabilir. İnsanın hayatta rakipleri varsa bu da güzel bir şeydir. Taklit edilmek, rakibin olması, bunlar çok güzel şeyler ve burada sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Siz beni sadece izleyebilirsiniz. Hiç problem değil. İzleyin, feyz alın diyebilirsiniz. İşte burada sevgili koçlar güçleniyorsunuz. Hakimiyet sizin. Düşüncelerde kaybolmayı bırakın. Sanki bir dumanlı gibi, sisli gibi, isli gibi, puslu gibi düşünceler. Düşüncelerinizi olumlu tutun ki inandığınız şeyler size doğru gelsin. Bırakın hayatı serbestçe şöyle. Her şeyi dört dörtlük yapmak zorunda değiliz yani. Her konuda prof da olmak zorunda değilsiniz. Ee, sevgili koçlar, çünkü siz özgürlüğünüze düşkünsünüz. Özgün olmadan, özgür olmadan önce özgün olmayı seçenlerdensiniz. Kendinize özgü yetenekleriniz, bir duruşunuz vardır. Gerçek benliğinizi tanıyacak ya da tanıyan insanlar o ortamlarda bulunmayı tercih edin. Ve burada özgürlüğünüze de ilk adımı atmış olacaksınız. Düşüncelerinizi, enerjinizi olumlu tutuyorsunuz. Hayatta şöyle bir nefes alacağınız döneme geçiş yaparsınız. Harareti kesmek için şöyle birazcık durmak lazım. Biraz yavaş, yavaşlayın. Hızlı kararlar almak bize zarar verir sevgili koçlar. O yüzden bu yolda devam etmek için koşullar güvenli olmayabilir. İzin verin, evren her türlü dengesizliği çözsün bakalım, düzeltsin. Siz duanızı edin, mücadelenizi verin, bir şeyler yapmaya çalışın ama bir müsaade verin bakalım. E, mutlaka bu dengesizlik çözülecek. Şimdi her şeye evet demek de insanı bazen yoruyor yani. Karşı tarafı memnun etmek adına hep evetleriniz olmasın. Bazen hayır demek gerekir. Sizin hayırlarınız olacak bir dönemdesiniz. Belki Kasım ayı bir şeylere dur bakalım. İlişkiye hayır. Belki bu eğitime hayır. Belki bu diyaloğa hayır diyeceksiniz. Belki bu yatırımı istemeyeceksiniz. Bir şeylere hayır diyebilirsiniz. Size zarar veren bazı olaylardan son anda bir manevrayla dönüşü yaparsınız ve hamleyle dönüşü yaparsınız, kurtulursunuz diye düşünüyorum. Bu açılım gerçekten size hem dikkat hem de bu yolculukta, bu yolculukta emin adımlarla, mantıklı kararlarınızla kurtulacağınızı müjdeliyor. Zaten burada ilk Kartımız güzellik, hayatın güzelleşmesi. Biz güzelleştirmeye çalışırız. Kimse gelip bizim hayatımızı güzelleştirmiyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Güzelleştiren olduysa bana da yazın, ben de bileyim. Olmuyor. Biz kendi mücadelemizi vereceğiz. Biz lideriz. Biz ilkiz. Ee, koç ve yükseleni koç olanlar için, e, ay burcu koç olanlar için tabii ki söylüyorum bunu. İnşallah her şeyin e, güzelliğini görebilme fırsatı, bir şeydeki güzelliği görebilme fırsatı yakalayacaksınız. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Ee, Ocak ayına kadar fiyat listemizi değiştirmiyoruz. Ocak ayından sonra fiyat listemiz değişecektir arkadaşlar. Çünkü fatura kesiliyor, vergisi ödeniyor göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.